Merhabalar. Şimdi belge denetimi uygulamasının çözümüyle karşınızdayız. İlk olarak uygulamamızda neler yapacaktık bir onlara bakalım. İlk sorumuz aşağıdaki metindeki kelime sayısını, paragraf sayısını ve satır sayısını bulun. Daha sonra temaları, Word, temalar, Smart Art kelimelerine açıklamalar ekleyeceğiz. Sonra yeşil yazılanları İngilizce karşılıklarını, mavi yazılanları ise Almanca karşılıklarını bulacağız. Yazım hatalarını kontrol edeceğiz. Çevirme, beyaz, bin, hoca kelimelerinin eş anlamlarını bulacağız. Belgeyi farklı kaydedip ilk ve son halini karşılaştıracağız. Bunun için ilk başta değişiklikleri izle yapacaktık. Bunu ilk olarak yapalım. Hepsini görmek için. Bir de en son parola koymamız gerekiyor. Şimdi kelime sayısı, paragraf sayısı, bunu sözcük sayımından buluyorduk. Bu ekranda ulaşacaktık. Bu tamam. Bunu gördük. Şimdi Word, tema, Smart Art kelimelerini açıklamalar ekleyecekmişiz. Şimdi bunu CTRL artı F'ye basarak Word'u bulabiliriz. Şöyle arayalım. Sarı olan yerlerden bir tanesini bulduk. Buna açıklama ekleyecektik. Onda yeni açıklama 2013 yazalım. Sonra tema. Temayı da arayalım burada. Temayı da seçtik. Açıklama diyelim. Açıklamalar 2 olsun. Sonra diğer kelime de Smart Art olacakmış. Smart yazdığımızda buluyor mu? Evet. Burada buldu. Buna yine bir açıklama diyelim. Burada açıklamalar 3 olsun. Şimdi burayı kapatalım. İşimiz bitti burayla. Tamamdır. Şimdi yeşil yazan kelimelerin İngilizce karşılıklarını bulacakmışız. Yeşil, İngilizce kelimenin Türkçe karşılığını bulacağız tabi burada. İngilizce olduğu için. Çevire gelelim. Seçili metni çevir. Şimdi bunu İngilizceden istersek bu şekilde Almancasını da bulabiliriz. Ya da Türkçeyi seçelim. Türkçe'ye bakalım. Bulduk. Şimdi diğerine gelelim.
Şimdi tekrar seçili metni çevir diyelim. Bunu otomatik olarak bu şekilde seçtiği için tekrar tekrar düzeltmemiz gerekecek. Bu şekilde. Şimdi Almanca kelimelerimize gelelim. Bunu bu şekilde yaptığımızda düzelmiyor. Mecburen buradan tekrardan çeviri tıklamamız gerekecek. Bunu seçti. Şimdi tek buna bakalım. Bunun için de yine çeviri tıklıyoruz. Seçli metni çevir. Demir olarak bunu da Türkçesini buldu. Şimdi bunu da yaptık. Hatta bunu şöyle yapalım. Bunu değiştirelim. Demir olsun. Şu kelimeyi de Türkçesini yapalım. Değişiklik görmek amaçlı. Bunu buraya eklemişti. Oranın yerine. Yani bu şekilde yapabiliyoruz. Onun üzerine yerine farklı yere de yapabiliyoruz değişikliğimizi. Sonraki adımımız metindeki yazım bilgisini düzeltmek. Onu da yazım ve dil bilgisine geldik. Şimdi şöyle yapalım. En başa alıp tekrar tıklayalım. Şimdi tasarımları diye düzelteceğiz. Çift tıklayarak düzeltelim. Bunu bulmadı. Biz düzeltelim bunu da. Ve sonra devam. Tasarım olarak çift tıklayarak düzeltelim. Bunu da çift tıkla. Videoyu da yine çift tıkla düzeltelim. Ve bunu da düzeltmek için buradan dil seçeneklerinden de İngilizceyi seçtiğimizde White için de yine İngilizceyi seçiyoruz. Şimdi şöyle bir durumla karşılaştık burada. Daha doğrusu bundan sonraki adımlarda şöyle bir şey olacak. Eğer buradan sonra biz bir şeyler Türkçe yazsak dahi Türkçe kabul etmeyebilir. Buradan itibaren artık İngilizceye döndü. Ona dikkat edersek, yani burada şu anda şöyle göstereyim. Şu anda burada Türkçe iken burada yazım denetimi yaptığımızda, bir dakika, imleç orada olduğu için oraya algılıyor şu anda.
Burada İngilizceyle devam edecek. Ona işte de edersek, tekrar Türkçe'ye çevirsek sıkıntı olmayacaktır. Şimdi sonraki adımıza geçelim. Çevirme, beyaz, bu kelimelerin eş anlamlarını bulacağız. Bunları şimdi çevirmeyi seçerek yine buradan şeyleri bulabiliyoruz ya da yazarak da eş anlamlısını bulup mesela beyaz, ak, pak, akça gibi değişik şekilleri varmış. Yine bakalım. Yazdıktan sonra enter ya da burada tıklayarak da yine arama yapabiliyoruz. En sonda hocayı bulduk. Değişik eş anlamları varmış. Tamam. Şimdi bunu son olarak farklı kaydedelim. Bu ders 4 klasöründe olacaktı. İlk son diyelim. Tamam. Şimdi karşılaştırma seçenekleri için, karşılaştırma görebilmek için bu bölümdeki karşılaştırı ve buradan yine karşılaştırı tıklıyoruz. Özgün belgemizi seçiyoruz. Yani bu belgeyi. Bu ilk olacak. Diğeri de son dosyamız olacak. Tamam dediğimizde burada değişiklik yapılmadığı gösterilmiş. Pardon, bu yanlış seçtik. Şimdi karşılaştırma yapmak için yine bu menüde, bu bölümde karşılaştır, karşılaştırıya tıklıyoruz. Buradan klasör simgesini tıklayarak ilki seçiyoruz. Buradan da bizim klasörümüz, dosyamız burada ilk sondu. Tamam dediğimizde benzerler içerdiği için uyardı. Burada hangi değişiklikleri yaptığımız çıktı. Bunu istersek kaydedebiliriz. Şu anda bizim için gerekli. Son örneğimizi, son yapacağımıza geldik. Parola koyma. Bu da dosya, seçenekler değil. Dosya. Bunu da dosyadan belgeyi koru ve parola ile şifrele. 1, 2, 3, 4. Tamam deyip bir daha girmemizi istiyor. 2010'dan itibaren bu özellik geldi. Daha önceki sürümlerde yoktu bu. Bu şekilde işlemimiz gerçekleşti. Geri almak için de Silip tamam dediğimizde işlemler bitiyor. Yapacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.